Evet geldim. Hemen buff'ımı alacağım. Kufra'yı aldırdım abi. Kufra bela ya. Vallahi başlı başına bela yani. Uğraşılmıyor Char'la. Solo'da Hayabusa'ları var. <coughs> Okey. Siperlerde Hayabusa'da infaz var. Yuzong'lu taşlaştır var. Yuzong'lu taştaş, taşlaştırılı Yuzong'lar çok tehlikeli oluyor. Adam etten duvar ya. Vallahi etten duvar. Varlığı bile beni tilt ediyor şu çarın. Çok hasar attı. Şunu almam lazım. Vurmayın bunu.
Fight alongside you, brother. I am here.
Şunun fiskesini alalım. Güzel.
You tag along and right. Darn it! I went a bit too far.
Oradan devam edilmezdi ya. Kuleler aşırı derecede fazla vuruyor. Ve büyük ihtimalle oradan devam etseydim Hayabusa'nın infazını da aldıktan sonra direkt ölecektim abi. Bazen haddini bilmek iyidir. Bazen değil, her zaman haddini bilmek iyidir aslında ama Fanny oynarken bazen haddini bilmek iyidir. Her zaman olunca da çok pasif kalıyorsun. Gerek yok. Şunu, şunu hemen hızlı hızlı alayım. Sonra buff'a doğru geçeyim ya. Buff'sız bir hiçsin. Aslında lane'de oynamak valla çok daha mantıklı ya. Ya pick'ine göre değişir de. Yani gerçi mid'deki adamından, adamın iyi olsa ve sana zora düştüğün anda yardım etse solo Fanny şu an gerçekten çok daha iyi. Uzun vadede buff da alıyorsun. Buff alınca yine oyuna dahil oluyorsun. E üzerine bir takımda ormancı daha olmuş oluyor hasar olarak. Öldü ya, kötü oynadı. Yani haritadan bile kötü yerde kaldığını fark ettim yani. Havada beni yakalasaydın harbi kavga çıkardı ya. Onu git Anadolu çocuklarına yedir. Pardon. Onu git Avrupa çocuklarına yedir. Anadolu çocuğu yemez onu. Ama büyük ihtimalle Tigreal beni oyun boyunca epey bir ağlatacak. Aşağıya gitmek çok mantıklı değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. O çocuk orada ölmez. Ee, bu büyük ihtimalle şimdi aşağı gelecek ama buradan gelecek kadar deli... Sen mi geldin? Güzel. Bazen tahmin etmek gerekiyor. Bu ne yapıyor lan? Onu bir kessene ya. Ölmez değil mi o?
Oynar mı lan?
My brother and I will shoulder the family glory.
Oynamadı da ultim yokken bu da ölmez. Aha. Gölgesini attı bu arada.
Don't mind me, just a little birdie by. Killing spree!
Ya Tigreal defol git biraderim. Defol git be. Aa, harbi defol git ya.
Needlework?
Şurayı hemen bir alayım. Ya uzun vadede change'imiz var. Ee, kısa vadede de ben işimi yapacağım. Ama büyük ihtimalle oyun uzayacaktır. İlk maç, ya bugün biraz yine fazla video denemeye çalıştım. O yüzden ilk maçın kalitesini şu an hatırlamıyorum. Umarım iyi bir maçtır ilk maçta. Hangisini video yaptım cidden şu an hatırlamıyorum.
Needlework? Uh, not my thing. Too far. Looking, I am here.
Hayabusa bela bu arada.
I'm on a surprise attack.
Ne yapayım? Şovu kes.
Darn it! I went a bit too far. You can't even touch my shadow.
Vurma. Bunu da kes. Kuleye vursanıza. Boş iş, boş iş, o boş iş. O boş iş.
Your team destroyed a turret.
Lan! Kaçamazsın. Kaçar mı? Öyle bir kaçar ki.
Team destroyed a turret.
Güzel. Orada açıldı da. Kaçamadı. Güzel abi. Mid kule de açıldı.
Our turret
Yukarıdaki fight'la beraber şu an oyunu kazanmış olabiliriz. Bu arada şu an buradayım ama.
Launch attack!
Aha.
I went a bit too far.
Artist, artistsin biraz. Gel.
You on a surprise attack. Where are you looking? I
Geliyorlar mı? Buff'ın bittiği yer hiç hoş değil.
shoulder the family
Gerçekten hiç hoş değil ama gözümden kaçtı ya. Kanoslamış balta yap yapabilirim. Çünkü bunlarda uzun uzadıya fight atabilecek durumdayım. Ee, aslında normalde şöyle bir şey yaparım.
beside you, brother.
Direkt de umutsuzluk koymak da mantıklı. Hatta şunun küçük itemini çıkıp ben önceden hep böyle yapıyordum. Şunun küçük itemini yapıyordum. Sonra umutsuzluğu tamamlıyordum. Öyle olunca hasar çok fazla. Solo'da oynasam yine öyle yaparım şu anda da.
Birds are never meant to be caged.
Şu an ta- tamamlamak daha iyi. Hasar birazcık daha hoş durumda olması lazım.
I'm late on a surprise.
Saldır. Oğlum şunları duvara çarpmaktan korkmayın la.
Çarp kardeşim ya. Tamam iyi ar- Oo, bende kalmasın kule.
Has been slain.
İşte şu an şurada var ya bir kanosamış baltam olacak. Oo, Yuzong'cum geliyorsun ama pek gelmesen daha iyi be.
I has been slain.
Bana doğru gelir misin? Gelmezsin. Niye gelesin çünkü. Ama mid lane'de kulem mi gidecek şimdi benim?
Where are you looking?
Aha. Onu kaçırdım. Öldüm. Tamam güzel. Çık oradan. Hele. Hırı. Bir tane ip kaçırdık diye hemen gaza gelme ulan. Yalnız kanosamış balta vermen lazımdı. İkinci balta mı var bu build'de?
Little birdie passing by.
Onu sonraki item yaparsak yaparız da. Şu an değil. Kanosam şey ikinci baltayı şöyle tercih ediyorum. İki tane tank itemi yapmam gerekiyorsa ikinci baltadan vazgeçiyorum genelde. Yapmam gerekmiyorsa bir tane antik zırh koyuyorum genelde ya da Athena kalkanı ya da parlak zırh. Son item tank itemi yerine ikinci baltayı kullanıyorum.
Dance in
Hem hasarımı çok fazla arttırıyor hem de oradan birazcık daha can gelmiş oluyor. Ufacık da olsa dengelemiş durumda oluyor orası.
Don't mind
Oraya bir selam vermemiz lazım.
by. Where are you looking?
Lan oğlum orada değil lan. <laughs> Ulan onu kesmeyecektim ben. Güzel. Kaplumbağayı alalım.
Been destroyed.
Hala kaplumbağayı falan almayalım. Kule alalım. Boş ver kaplumbağayı.
How to dance in
Saldır saldır saldır. Kaplumbağayı boş ver. Çık oradan. Aç burayı.
You destroyed a turret.
Kaçma. Kaçma hocam kaçma. Aç bir kule daha. Aç bir kule daha.
Your team destroyed a turret.
Enerjim yokmuş. Çok orada minyona gitti ya. Ne yapacak bir şey yok. Aslında saldırıdan devam etmem gayet mantıklı. Şu an yapabilirim aslında ikinci baltayı. Çünkü cana da ihtiyacım var ama hasarı da şu an eksik bırakıp bu kadar öndeyken kendimi tanka yığmak istemiyorum. Hasarım çünkü olması lazım şu an. Yani Tigreal, Tigreal'a yakalanmadığım sürece kolay kolay ölmeyeceğim. O yüzden anam.
My brother and I.
Biz bunu çıkmışız zaten.
Glory.
Nasıl oldu oğlum o? <laughs> E biz ikinci baltayı almışız zaten abi. Aa. Şu an çok şaşırdım.
Nerede bu Link?
You tag-alongs can't even touch.
Gel. Gel annem, gel gel gel. Tamam, biliyor demek ki. Güzel.
Will shoulder the family.
Şu bot lane'e bakan arkadaş neden bot lane'e bakmıyor? Kim? Chou mu bakıyor oraya? Şu kulenizi itmeden çıkmayın şuradan ya. Ben mi gideceğim şimdi oraya? Yuzong oradaysa gitmek durumundayız.
Shadow. Has been slain. Enemy has been slain.
Chou kardeş bot lane ama.
You destroyed our turret is under attack.
Gelemez değil mi? Gelemeyecek. Güzel.
You destroyed a turret.
Ya abi. Kesemez lan. Ama biz de onu kesemeyiz.
Our turret has been destroyed.
Çık abi. Çık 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 çık. Ee, son iteme evet şu an karar verdim. Savunma itemi yapmayacağım. Zırh delme yapacağım. Oraya hemen bir tane zırh delme koymamız gerekiyor. Antik zırhımız bitsin. Yakalanırsak zaten ölürüz. İkinci tank itemi de bizi kurtarmaz. Ama piklerden dolayı bir tane zırh delmeye ihtiyacım var gibi hissediyorum. Ee, Yuzong'u kesemeyeceğiz. Büyük ihtimalle ayakkabıları da zırhtır. Aynen.
I will fight alongside you, brother. Darn it! I went a bit too far.
Bu, bu beni kesemez. Birine de kestiremez ama ben şunu kesebilirim galiba. Bir tane vurayım la. La bir tane la. La bir tane kardeş, bir tane vurayım la. Geleceğim mi cidden? Ne olacak gelince?
I will fight alongside you, brother.
<laughs> Niye öyle diyorsun lan? <laughs> Üzüldüm. Kalbimi kırdın şu an. Niye öyle konuşuyorsun?
I'm planning on a surprise attack.
Ben de. Link şu an her yerde olabilir bu arada. Yok ya. Başka nerede olabilir? Her yerde olabilir.
It's within reach for me.
Ben sarılmam.
Fight alongside you. Legendary! Double kill. Ally has been slain. Triple kill.
Hı, güzel.
Our turret is under attack.
Yine buff bitmiş ve Link karaktersizliğe başladı. Şu Chou kardeşimiz neden bu koridorlara hakim değil? Vallahi merak ediyorum. Bot lane de full açılmış seviyede. Top lane'de. Neden?
To be king.
Şu koridorları itmeden fight'e gitmeyin. Koridorda oynayan arkadaşlar. Lütfen ya. Link gelse şu an burayı çalar.
Under attack.
Pençem yok. Bak geliyor. Gelme. Gelme annem cız.
Shoulder the family
Yapacak bir şey yok başka onu.
Our inhibitor turret is under attack.
Yavrum saflaştır girmişsin ama hala artist artist açılıyorsun yani. Derdin ne? Senin derdin ne? Vahşi güç de yapmamışsındır. Yapmamışsın. Artı bir ya. İtin şu lane'leri artık. Vallahi kuduracağım.
Slain.
Ölmüyor ki.
Some birds are never meant to be caged.
Ben bunu kesemem bu enerjiyle. Kardeş vallahi tilt oldum ben sana ya. Şu mesafeni bir koru be adam. Ölmüyorlar. Buff bitmiş. Şu zırh delme hemen bir bitebilir mi? Bitebilir mi? Bak hepsinde antik zırh var. Hasar çıkmıyor.
Your team destroyed a turret.
Parçalayacağım orayı şimdi. Durun. Az durun. Lord'u kimle keseceğiz? Aslında alacak pikimiz de var. Ama şu lane'ler itilsin artık ya. Onu tekleme şansım yok. İkinci balta artı şimdi de tank temine dönmüş.
Can't even touch my shadow.
Hmm. Yeniden doğmaya dönmüş. Farm itmeye gidiyor büyük ihtimalle. Çu ölme. Çu ölme, çu ölme, çu ölme, çu ölme. İlla bastıracaksın değil mi ona?
Any place is within reach for me.
Orada ipi ezbere attım da ilk ip tutmayınca hepsi boşa gitti.
Your team destroyed a turret. Can't even touch my shadow. Darn it! I went a bit too far.
Has been slain.
La vallahi tam kansersin ya. Harbi diyorum bak, tam kansersin ha.
Enemy has been slain.
Öyle böyle değil. Şu Lord'a, yani Lord'a inatla girmiyoruz. on beş sıfır altı skorla oyun on altı dakikaya geldi. Bari şu... Canım.
Step, circle, swing. Request backup.
Çu'ya ne zaman baksam ölü.
How to dance in midair.
Ölmez ya. Şu bot kuleyi de açın. Bütün oyun bir rahatlasın. Sonra oyunumuzu ona göre kuralım. Olur mu canlarım? Hı? Teşekkür ederim. Umarım yaparız bu dediğimi.
Launch attack. Legendary. Shut down. Double kill.
Şu Lord'a gelsenize. Botu yine etmemişler. Allah'ım aklıma mukayyet ol ya. La saldırın la. La şunlara saldırın. Gerekirse geberin de bitsin şu oyun canlarım kardeşlerim.
Enemy has been slain.
Bak adamın içinden geçiyor, vurmuyor. Fark ettiniz mi yine? Vur şu base'e.
I has been slain.
Ultiye basamadım. Elim değmedi. Bitsin. Vur base'e. Vur. Bit ya. Vallahi bit ya. Yani Chu'nun alt koridor itmemesine aşırı ayar oldum ya.
Three.
Fight'ı ben atayım kanka, bırak. Sen ne yapacaksın fight'ta? Kimi keseceksin? Keseceğin adam yok. Bronz aldı büyük ihtimalle bak. Kaç hasar vurmuşum? yüzde otuz yedi. Gayet iyi hasar. Gayet iyi şey. İyi durum. Tamam, sıkıntı yok. Problem yok. Evet. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben aşırı derecede terledim. Video çekeyim sesi de almasın diye pencereyi falan da kapattım. Şu an yanıyorum yani. Yanıyorum. Direkt kendimi şöyle direkt dışarı atacağım. A- Ankara'da bir iki gündür yağmurlu falan, hava mis gibi valla. Belki bir dağa giderim. Evet. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. E, Bu build olarak e, bu tarz kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten anlattım ne olduğunu. Yani çok keskin şekilde beni tutacak çarlar olsaydı ona göre bir tane daha savunma itemi, belki iki tane daha savunma itemi koyardım. İki tane daha savunma itemi koyduğum maçlarda neyden vazgeçiyorum? Kince baltadan ve Yedi Deniz'in kılıcından vazgeçiyorum. Çünkü zırh delme lazım oluyor. Zırh delmeyle kanoslamış balta cepte duruyor. Ee, antik zırh, parlak zırh. Duruma göre de işte ne istiyorsa onu koyuyorum.
Çok fazla saldırı savunması, fiziksel savunma çıkmadılarsa zırh yerine umutsuzluk koyabilirsiniz. Veya counter pick varsa içeride durup can yenileyemiyorsanız kanoslamış balta yerine zırh delme ve umutsuzluk koyarsınız. İkisiyle beraber oynarsınız. Tek demek üzerine yani. Duruma göre değerlendirirsiniz yani. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Videodan çıkmadan önce videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.